Merhaba amına kodumun veletleri.
Türkçüler butonu.
Kara gözlerin yere değsin dizlerin. Akşam bize gel de yarak görsün gözlerin. Senin amına koyarım ben göt.
Ben beştim, altı yaşıma geldim.
Seni çok sevmesem de adamsın kral.
Gülmekten evi edemez. Kış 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 kış.
Aga be.
Aga be. Aga be. Aga be.
Kim ciddiyetle izliyoruz?
Siko taşako mata kata. Hura pata. Hata pata.
O sırada küp şeker.
Lollipop yiyenler genelde lollipop oluyor.
Atlarım uçağa gelirim, seni orada bulurum bak. Çok çok sinirliyim. Atlarım uçağa gelir, seni orada bulurum. Seni çok fena yaparım çocuk.